Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadislerle İslam kitabımızda bugünkü konumuz gök yıldızı, yıldızlar. Güneş, ay ve yıldızlar, gökyüzünün kandilleri. Güneş ufukta kayboluyordu. Allah Resulü yanında bulunan Ebu Zer'e güneş nereye gidiyor biliyor musun diye sordu. Ebu Zer, sahabe-i kiramın o nazik tavrı ile Peygamber Efendimiz'e cevap verdi. Allah ve Resulü en iyisini bilir. Allah Resulü bazı zamanlar anlatımda başvurduğu temsil uslupla sözünü sürdürdü. Güneş Allah'ın arşı altında secde etmeye gidiyor. Belli ki Peygamber Efendimiz bu sözüyle Kur'an'ın güneşe ve aya değil onları öylece ya yaratana secde edin diyerek temas ettiği cahili Araplarından bazılarının güneşe ilahi bir kudret atfederek secde etmelerine işaret etmekteydi. Allah Resulü böylece güneşin kendisi Allah'a secde edip dururken nasıl olur da bazı insanlar güneşe ve aya secde ediyorlar demiş oluyordu. Bu hadiste Peygamber Efendimizin Allah'ın hükümranlığının ve kudretinin bir göstergesi olarak Arap dilinde hükümranların tahtını ifade eden arş kelimesini zikretmesi, Kur'an'ın bu kelimeyi kullanma şekliyle tamamen uygunluk arz etmektedir. Zira arş Kur'an'da veç, veç, yed, göklerin, hazinelerin anahtarları gibi diğer bazı müteşebbih birden fazla anlama gelme ihtimali taşıdığından ilk bakışta anlaşılması zor olan kelime ve ifadelerle birlikte Allah'ın sonsuz kudret ve otoritesini anlatmak için kullanılmaktadır. Allah Resulü Allah'ın kudretinin büyüklüğü karşısında insanı hayranlık ve hürmet hissiyle e, yalnız ona tazim etmeye çağıran ilgi çekici bu alegorik anlatımını şöyle sürdürdü. Allah'ın arşı altında secdeye kapanmış olan güneş, işlevini sürdürme arzusunun kabul edilmesini ister. Güneşe izin verilir fakat güneşin Allah'ın arşı altında secdeye durmak için izin isteyip de kendisine izin verilmeyeceği gün gelmek üzeredir. O zaman güneşe geldiğin yere dön denilecektir. Güneş o zaman batıdan doğacaktır. Bu durum güneş bir yörüngeye göre hareket eder.
Bu sonsuz izzet ve ilim sahibi Allah'ın takdir ettiği süreye kadardır. Ayetinin bir izahıdır. Allah Resulü'nün çarpıcı anlatımı kıyametin kaçınılmaz oluşunu anlatan sahne ile tamamlanmıştır. Bu anlatım Kur'an'ın gök cisimleriyle ilgili diğer pek çok tasvir ve haberleri ile iyice derinlik kazanmakta, zerreden devasa galaksilere kadar her şeyin ilahi huzura dönüşe tabi olduğu insan sözünde somut sahnelerle canlandırılmaktadır. Nihayetinde her şey, bütün işler Allah'a döndürülür. Ayetinin veciz anlatımı içinde Rabbine yol bulup gitmektedir. Günü gelecek güneş dürülecek, yıldızlar bulanıp sönecek, bağlar pamuk gibi atılacak ve bütün kainat ilahi kudretin elinde dürülüp toplanacaktır. Kur'an'ın güneş ve ay bir hesap ile hareket ederler, yıldızlar ve bitkiler de <clears throat> hep secdededirler. Göğü bu ahenkle o yükseltti ve bu mizanı koydu ki siz de ders alıp ölçü dışına taşmayasınız. Diyerek haber verdiği yıldız ve bitkilerin secde halinde olmasını da yine benzer bir alegori içinde her şeyin Allah'ın hükmüne ve dolayısıyla onun koyduğu tabiat ve kainat kanunlarına tabi olması şeklinde anlamak gerekir. Allah Resulü sık sık gökyüzüne bakar ve yüce kudreti tefekküre kadar tefekküre dalardı. Yine bir gece gökyüzüne ibretle bakmış ve ashabına yıldızlar gökyüzünün güvenceleridir. Yıldızlar gitti mi gökyüzüne vaat edilen kıyamet gelir buyurmuştur. O bu sözüyle yıldızların kozmik yapının birer parçası olduğunu ve işlevlerinin kainatın genel dengesi içinde değerlendirilmesi gerektiğini vurgulamış, bunu yıldızları gökyüzünün güvencesi olarak tanımlamak suretiyle ortaya koymuştur. Dolayısıyla yıldızlara bu vazife dışında bir ilahi güç atfetmek, onları iradi bir takım varlıklar olarak kabul etmek olur. Güneş ve yıldızlar gibi ezel kaleminde Rabbin huzurunda toplanmaya programlanmış insanoğlu da Rabbinin kendisi için takdir ettiği bu yolda adım adım dönüş anına hazırlanmaktadır. Kur'an'ın ey insan iyi ya da kötü o yapıp ettiğin her şeyi kendin için yaparak Rabbine doğru ilerliyorsun. Sonuçta karşılığını göreceksin şeklinde ifade ettiği üzere süreç yıldızları, dağları, taşları kapsadığı kadar insanı da kapsamaktadır. Bir farkla ki insan her yaptığından hesaba çekilecektir.
Allah'ın kudret tecellisi halinde kainat ona doğru akıp giderken sünnetullah diye ifadesini bulan tabiat kanunları her an işlemektedir. Dolayısıyla yeryüzünde olup biten her tabii olayın bir nedeni ve bu nedenin ilmi bir yana, dayanağı vardır. Bu itibarla İslam hurafa ve batıl inançlarla tabiat hakkında hayali düşünceler ortaya konmasını reddetmektedir. Kur'an ayetleri bu hakikate temas edip durur. Her şeyi yoktan var eden Allah yedi sema yaratmış, dünya semasını ise yıldızlarla süslemiştir. Tabiatın belli kanunları vardır ve bu kanunları da koyan Allah'tır. Ne var ki her devirde Allah'ın koyduğu kanunları ve dolayısıyla bunun bir açıklaması mahiyetindeki bilimsel gerçeği inkar eden ve hakikati çarpıtan kişiler, kişiler ola gelmiştir. Bu aldanmanın altında geçmişin mitolojik aklı bulunmaktadır. Günümüzde bile astroloji ve yıldız falıyla hayatına yön vermeye çalışanların varlığı karşısında insanoğlunun hurafeye dayalı düşün, düşünme şeklinden tamamen kurtarılamadığı görülmektedir. Cahiliye Arapları yıldızların kendi hayatları üzerinde tesirleri olduğuna inanmışlardı. Bu insanlar yıldızları istedikleri zaman yağmur yağdırıp istedikleri zaman insanları cezalandıran varlıklar olarak görmekteydiler. Aslında onların yıldızlara, yıldızlarla ilgili bu anlayışı akıl yapılarında var olan daha geniş bir okultizm, büyücülük ve falcılık inancının bir parçasıydı. Gerçekte Allah'ın kainat ayetleri durumunda olan gök cisimlerini falcılığın bir parçası seviyesine indirgemiş olan bu insanlar aynı uğursuzluk inancı ekseninde de daha pek çok hurafe ortaya koymuşlardır. Bu hurafeler toplumun, toplumun sağlıklı düşünme yollarını tıkamakta ve hurafelerle örülü bu puslu ve karanlık hava içinde insanların ilahi hakikati görmeleri zorlaşmaktaydı. Yıldız falına ilave olarak kuşların sağ ya da sol yanlarından uçtuklarına bakmak suretiyle uğur ve uğursuzluk tahmininde bulunmaları, hastalık gibi bazı tabi olayları mevhum bazı varlıklarla ilişkilendirmeleri ve tabiata bulunan bazı varlıklara kutsallık at atfetmeleri de cahiliye Araplarının içinde bulundukları durumu çarpıcı biçimde ortaya koymaktadır.
Hastalıklar mutlaka bulaşır diye bir kayıt yoktur. Ölüler intikamları alınsın diye kabirleri başında baykuş kılığında beklemez. Yıldızlar yağmur yağdırma kudretinde değil, değildir ve hastalıklarınızın sebebi karınlarınızın içinde peyda olduğunu düşündüğünüz yılanlar değildir. Hadisinde görüldüğü üzere cahiliye Arapları salgın hastalıkları bilinçli varlıklar gibi değerlendirerek sanki insanların başına musallat olan develeri kırıp giren, kırıp geçiren bir lanetmiş gibi yorumlamaktaydı. Allah Resulü salgınların birer hastalık olduğunu ifade ederek bu tür hastalıkların yayılmasına karşı kendi döneminde bir takım tedbirler almıştı. Cahiliye dönemine ait diğer bir uğursuzluk inancı da öldürülen bir insanın intikamı alınmadığı takdirde başından çıkan bir kurtçuğun veya ölüden tecessüm eden bir baykuşun günlerce mezarı başında beklediği şeklindeydi. Hadiste son olarak Safer adı, adıyla anılan inanç ise kişinin hastalanmasına karnında peyda olan bir yılanın yol açtığı inancıdır. Bir başka görüşe göre ise hadiste geçen Safer ile Sefer ayı kastedilmektedir. Araplar bu ayın uğursuzluk getirdiğine inanıyorlardı. Bir bu hadisin başka varyantlarında gul yabani hayalet ve tiyare kötü şans gibi uğursuzlukla ilgili daha farklı inançlar da sayılmaktadır. Bütün bu uğursuzluk edebiyatının bir parçası olarak cahiliye Arapları yıldızların kendilerine şans getirdiğine, bazen kendilerini yağmurluğa ödüllendirdiğine veya yağmurdan mahrum ederek ce- cezalandırdığına da inanıyorlar. Develerin doğumu ile Süheyl yıldızı arasında bağ kuruyorlar. Meteor yağmurunun büyük bir adamın doğumuna da doğumuna ya da ölümüne işaret olduğunu iddia ediyorlardı. Bu durum gösteriyor ki onlar astronomi hakkında derin bir matematiksel bilgiye sahip olmaktan çok hurafelerle örülü bir gökyüzü anlayışına sahiptiler. Nitekim Peygamberimiz bunu başka bir vesile ile biz Araplar ümmi bir toplumuz, ne yazı yazmayı biliriz ne de hesap yapmayı sözüyle ifade etmişti. Kısacası İslam öncesi Arap toplumu için bilimin ve aklın önemi yoktu.
Allah Resulü tüm bu akıl dışı inançları yasaklamış, yıldızların yağmur yağdırdığına inanılmasının Allah'a karşı küfür ve inançsızlık olduğunu söylemiştir. Bu çerçevede Zeyd bin Halid el-Cühani'den nakledilen bir rivayet son derece dikkat çekicidir. Mekke'ye ve Beytullah'a varmak arzusu ile Hüdeybiye'ye kadar gelen Müslümanlar Allah Resulü'nün şartlar gereği bu ziyareti bir dahaki seneye bırakması ile derin bir hüzne gark olmuşlardı. Mekke'ye ve Kabe'ye duydukları hasret ateşi müminlerin yüreğini dağlamaktayken Allah o gece yağmur yağdırmak suretiyle sanki biraz olsun onların gönüllerine serinlik ihsan etmişti. Ne var ki bazı Müslümanlar yağmur yağdığı gece gökyüzünde ortaya çıkan bir yıldızla yağmur arasında bir bağ kurmuşlar ve yağmuru bu yıldızın yağdırdığını sanmışlardı. Allah'ın rahmetini görmeyi engelleyen böylesine yanlış bir düşünceye bakılırsa kimileri hala eski bazı inançların etkisi altındaydı. Yağmur sonrası sabah namazı kılınmıştı. Allah Resulü namazdan sonra ashabına dönerek geceleyin kendisine ilham edilen mesajı onlara bildirmek istedi. Rabbinizin ne buyurduğuna, buyurduğunu biliyor musunuz diye sordu. Allah Resulü sözünü şöyle sürdürdü. Allah buyurdu ki, kullarımdan bir kısmı bana inanmış, bir kısmı da inkar etmiş olarak sabaha erişti. Allah'ın lütfu ve rahmetiyle yağmur yağdı diyen bana iman etmiş, yıldıza atfedilen ilahi gücü reddetmiştir. Yıldızın doğuşuyla yağmur yağdı diyenler ise beni inkar etmiş, yıldıza iman etmiştir. Bunun ardından Vakıa suresinin hayır yıldızların doğuş yerlerine yemin ederim ki anlamına gelen ayetinden bu nimete teşekkürünüz onu yalan saymanız mı olmalıydı? Mealindeki ayetine kadar olan kısmı nazil oldu. Vahyin ilk muhatapları olan sahabe nesli arasında bazı Müslümanlar ifade ettiğimiz gibi hala bazı batıl inançların etkisinden kurtulamamıştı. Onlar güneş ve ay tutulmasını bazı sosyal olaylara bağlıyorlardı. Allah Resulü yıldız bir kimsenin ölümü ve doğumu için atılmaz diyerek bu batıl inancı da ortadan kaldırmayı hedeflemiştir. Yine Allah Resulü azamet ve celal sahibi Rabbimiz bir işe hükmettiğinde bu hükümden haberdar olan arşı taşıyan melekler Allah'ı tesbih ederler. Sonra da onları te- takip eden melekler tesbih ederler. Daha sonra da onlardan sonraki son semanın melekleri tesbih tesbihe kalkarlar. Böylece yedinci kata kadar bütün melekler tesbihatta bulunurlar. Daha sonra arşı taşıyan meleklere onların ardında bulunan melekler Rabbiniz ne buyurdu diye sorarlar. Onlar da ne söylediğini haber verirler. Böylece bu haber dünya semasına gelinceye kadar sema ehli arasında dolaşır. Demek şu demek suretiyle arş kavramı etrafında göklerin, yerin ve her şeyin hükümranlığın Allah'a ait olduğunu anlatmıştır. Biz dünya semasını kandillerle donattık. Onları şeytanlara atılan mermiler yaptık. Onlara alevli ateşler de hazırladık. Ayeti bu alegorik anlatıma fizik ve fizik ötesi hakikatleri birleştiren bir pencereden bakmaktadır. Zira hem dünyevi hem de uhrevi alemin yegane sahibi Allah'tır. Ve bu alemlerde meydana gelen her şey belli bir hesaba göre onun iradesiyle gerçekleşmektedir. Allah Resulü'nün on sekiz aylık oğlu İbrahim vefat ettiği gün güneş tutulmuştu. Cahiliye muhayyilesi ile düşünmekten henüz kurtulamamış bazı kişiler güneş ve ay tutulmasını İbrahim'in ölümüne gökyüzünün yas tutması şeklinde açıklamak istediler. Allah Resulü'nün oğlunun vefatı ile güneş tutulmasının art arda gelmesi <clears throat> onlarda güneşin İbrahim'in ölümünden dolayı tutulduğu kanaatini uyandırmıştı. Bunun üzerine Allah Resulü onları uyardı ve güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Hiç kimsenin ölümünden ya da doğumundan dolayı tutulmazlar. Bunları güneş ve ayın tutulduğunu gördüğünüz zaman Allah'ı zikredin, tekbir getirin, namaz kılın ve sadaka verin. Resul-i Ekrem'in bu hadisi gök cisimleri ile önemli bazı olaylar arasında bağ kurmanın yanlışlığına dikkat çekmekte ve güneş ya da ay tutulması durumunda Müslümanların ne yapacakları yolunda tavsiyede bulunmuş, bulunmaktadır. Güneş tutulması esnasında insanlar ilk anda ne olduğunu tam anlayamadıkları için şaşkınlıklarını gizleyemediler. Bazıları kıyametin koptuğunu sandı. Kimileri de mescite koştu. Allah Resulü mescite giderek insanların namaza çağrılmasını istedi. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma da mescite gelenlerin arasındaydı. Esma kız kardeşi Hazreti Ayşe'nin mescitte namaz kıldığını gördü. Az sonra Hazreti Ayşe'ye bu bir ayet, kıyamet alameti midir diye sordu.
Hazreti Ayşe başıyla evet diye işaret etti. Bunun üzerine Esma namaza durdu. Hava çok sıcaktı. Namaz o kadar uzadı ki bayılacak gibi oldu ve yanında bulunan su kabından üzerine su serperek serinlemeye çalıştı. Allah Resulü küsüf namazını kıldırırken kıyam, ruku ve secdelerde o kadar uzun kaldı ki namaz bittiğinde güneş tutulması da sona ermişti. Allah Resulü güneş tutulması esnasında kıraatleri açıktan ve uzunca okuyarak iki rekat namaz kıldırmıştı. Namaz güneş tutulması süresince sürmüştü. Zaten Allah Resulü'nün güneş tutulması sona erinceye kadar namaz kılın buyurduğu da nakledilmiştir. Peygamber Efendimiz namazı kıldırıp güneş tutulması sona erdikten sonra ashabına dönerek onları yukarıda geçtiği gibi uyarmıştır. Sahabeden Cabir bin Abdullah Allah Resulü'nün kıldığı bu namazdan sonra yaptığı konuşmada sizin gireceğiniz bütün yerler bana gösterildi. Cennet bana gösterildi. Hatta bir salkım üzüm almak için elimi uzatsaydım onu alabilirdim. Cehennem de bana gösterildi dediğini nakletmiştir. Allah Resulü'nün güneş tutulmasında namaz kılıp ardından cennet ve cehennemden bahsetmesi manidardır. İnsanlara namaz kıldırması onların korkularını namazın engin huzuru içinde yenmelerini sağlamış, böylece onların tabiatın yegane sahibi Allah'a sığınmalarını temin etmiştir. Efendimiz orada bulunan insanların yüreklerine korku veren güneş tutulmasının bir gün kıyametin kopuşunun bir parçası olarak insanoğlunun başına geleceğinden bahisle önemli olanın Allah'ın rızasına uygun davranarak cenneti hak etmek olduğunu anlatmıştır. Allah'ım hilali üzerimize bereket, iman, esenlik ve İslam ile doğur. Ey hilal, benim Rabbim de senin Rabbin de Allah'tır. Hadisi kainat bütününü oluşturan bir parçanın Allah'ın yarattığı bir varlık olarak onun emrine boyun eğdiğini ifade etmektedir. Aynı şekilde sana hilalleri sorarlar. De ki onlar insanlar için, özellikle hac için vakit ölçüleridir. Ayeti de gök cisimlerinin Allah'ın onları onlar için yüklediği görevler dışında başka bir işlevinin olmadığını beyan etmektedir. Hazreti Peygamber ayların başlangıç ve bitiş vakitlerini hilallere göre tespit etmiştir.
Ramazan ayına hilali görerek başlamış, Şevval hilalini görünce Ramazan bayramının vaktine karar vermiştir. Keza Zilhicce hilali ile de hac ibadetini gerçekleştirmiş, Kurban bayramını kutlamıştır. Namaz vakitlerin tespitinde ise güneşin hareketleri esas alınmış, sabah, öğle, ikindi ve akşam namazları hep güneşe göre ayarlanmıştır. İşte ay ve güneşin ibadetlerle olan bu sıkı bağlantısı sayesinde Müslümanlar arasında rasathane ve astronomi araştırmaları batıya nispetle çok erkenden asırlarda başlamıştır. İslam yıldızların Allah'ın tabi kanunlarına tabi bir kozmolojinin parçası olması fikriyle yıldız kültürü kültünü yıkmış, bunu yaparken kendisine mahsus bir dil ve üslupla kainatın Allah'ın emrine boyun eğdiği gerçeğini dile getirmiştir. Kur'an nasıl ki zaman fikrini sadece dünyevi zaman algısıyla sınırlandırmamış ise kainat fikrini de birbirinde farklı alemlerin olduğuna işaret ederek fizik ve metafizik dünya bütünlüğünü bütünlüğü içinde ele almıştır. Gökyüzü tefekkür ve dua vesilesidir. Görünen alemden görünmeyen gayb alemine açılan bir kapı gibidir. İnsana düşen bu muazzam yapı üzerinde düşünmek Allah'ın azameti karşısında kulluğunu yalnız ona hasretmektir.